Stoksuz e-ticaret modelinin ana teması stok tutulmaması tabii ki. Stok tutmadığınız bir ticaret olduğu için ana benzerlik oradan başlıyor. Onun dışında tabii ki risk faktörünün çok daha az olması gibi kavramlar var. Fakat bu benzerliklerin, yani ana yapıdaki müşteri web sitesine girer, siparişini verir. O sipariş sizin sitenizden arka planda üreticiye gider. Üretici de ürünü müşteriye yükler. Baktığımız zaman genel kavram böyle dönüyor. Peki Kyani ile stoksuz e-ticaretin benzerlikleri nerede? Evet, Kyani ticaretinde de müşteri siteye girer, siparişini verir ve üreticinin deposundan, ana firmanın Kyani'nin deposundan müşterinin adresine ürün sevkiyatı yapılır. Şimdi artılara geçersek eğer, çünkü benzerliklerin ötesine geçen Kyani'nin farkları da var burada. Artılar kısmında en önemli artı şudur. Stoksuz e-ticarette çok fazla kalemle iş yaparsınız. Ürün skalasının çok geniş olması gerekir. Dolayısıyla çok fazla ürünle çalışmanız, o trendleri takip etmeniz, ağırlıklı olarak fiyat rekabetinin içine girmeniz, diğer taraftan doğru üreticiyi bulmak zorundasınız ki yolda kalmayın. Üretici gerçekten doğru ürünü gönderdi mi, aynı kalitede gönderdi mi ya da ürünü gönderdi mi gibi durumlarla sıkıntı yaşamamak, sorun yaşamamak adına. Yani sürekli bir ürün arayışı, sürekli bir üretici arayışı içinde olursunuz. Kyani'de bunlarla uğraşmanızı gerektiren bir durum yok. Niye? Kyani firması Ar-Ge'sini de yapar, stoğunu da tutar ve tek firmayla aslında çok firmayla çalışıyormuştan çok daha etkili şekilde çalışma fırsatınız var. Diğer taraftan ticaretin parasal döngüsü stoksuz e-ticarette sizin üstünüzden döner. Her şekilde bir sermaye ihtiyacınız vardır. Küçüktür ama büyüdükçe sermaye ihtiyacınız da büyür. Kyani ticaretindeki ana fark, para alışverişi sizin üstünüzden dönmez. Aslında buradaki bütün her faktörü kenara koyduğumuzda gerçek risk içermeyen ticaret dediğimiz kısım Kyani'nin burasında başlar. Sizin müşteriniz işlemi yaparken parasını Kyani'ye öder, faturasını Kyani'den alır, ürünü de Kyani'den alır. Siz de paranızı müşteriden değil, satıcı firmadan yani Kyani'den alırsınız. Bu en temel riski tamamen ortadan kaldıran faktör ve başarıyı elde etmemizi sağlayan, ana büyümeyi sağlayan faktördür aslında.